Merhaba arkadaşlar, ben yorumcu Firuze. Kanalıma hoş geldiniz. Sevgili arkadaşlar, kanalıma gösterdiğiniz ilgiden dolayı ve emeğime gösterdiğiniz saygıdan dolayı sizlere çok teşekkür ediyorum. Sevgili arkadaşlar, videoyu izledikten sonra beğeni butonuna basmayı unutmazsanız, bir de kanalıma abone olmayı unutmazsanız çok sevinirim. Çünkü sizlerden gelecek destekler benim enerjimi çok daha yükseltip sizlerle daha sık bir arada olmamı sağlarsınız. Bugün genel bir kahve falı bakmak üzere ben kahvemi içtim, fincanımı sizlerin niyeti adına kapattım. Kolektifin hayrına olsun inşallah. Bu arada kişiye özel kahve falı, kişiye özel yıldızname açılımı ve kişiye özel su bakımı yapıyorum. Instagram adresim Firuze alt tire yorumcunuzdan bana ulaşırsanız müsait olduğum günlerde sizlere geri dönüş sağlıyorum. Çok teşekkür ediyorum sevgili arkadaşlarım. Genel enerjinin hayrına olsun inşallah. Telvelere yansıyan ve duru görü hissiyatıma yansıyanları olumlu olumsuz sizlere aktaracağım. <clears throat> Evet, şöyle bir açmak istiyorum. Şöyle bir birlikte göz atalım. Şöyle gösterelim. <clears throat> Sesimin kusuruna bakmayın lütfen. Evet. Derinden etkilendiğiniz bir olay. <clears throat> Derinden etkilenmişsiniz ama bu bir olay yaşatmış ki sizde şok etkisi. Ama bunu atlatamamışsınız. Atlatmak da üzeresiniz aslında. Sıkıntılar üst üste sizi yiyip bitirmiş. Kafanız o kadar karışık ki karma bir enerji yaşıyorsunuz şu an. Derinden etkilendiğiniz olayla ilgili bir ferahlama, bir hayırlı haber alacaksın sevgili arkadaşım. Bununla ilgili bayağı bir sıkıntı, bayağı bir stresli bir dönemden geçmişsin. Gözyaşı öyle bir akıtıyorsun ki, öyle bir düşünüyorsun ki, öyle bir daralmış, öyle bir bunalmışsın ki çıkış yolu arıyorsun. Ve bununla ilgili neyi nasıl yapacağını ve hangi zaman içerisinde doğru adım atacağınla ilgili bile kafan karışık. Şu an acele karar verme lütfen. Şu an tez canlı olma lütfen. Ki sen şu an yerinde duramıyorsun. Tez canlısın, aktifsin ve kaygılısın. Vereceğin karar bugünden itibaren sende olumsuzluk, böyle bir sıkıntı etkisi daha da fazla yaratabilir. Sadece daha mantıklı ve daha sakin hareket etmen gerekiyor. Çünkü senin sezgilerin çok güçlü bak. Temiz ve ferah, aydınlık bir yerdesin. Sadece bu sıkıntıyı ve derinden etkilendiğin olay yüzünden biraz iç dünyana kapanmışsın ama aydınlanmalar yaşayacaksın sevgili arkadaşım. Koç burcu, Yay burcu ve Terazi burcu olarak hissediyorum ama yükselenin kalben senin su grubu olarak hissediyorum sevgili arkadaşım.
Aydınlanmalarım var, ferahlamalarım var ama dört rakamı belirlenmiş. on dört olabilir, yirmi dört olabilir, dört gün olabilir, dört hafta olabilir, dört ay olabilir. Çünkü ben bu videoyu zamansız çekiyorum. Sıkıştığınızda ve gerçekten kendinizi mutsuz hissettiğinizde ya da böyle bir gelişme yaşadığınızda açıp dinleyebilirsiniz. Genel enerjinin hayrına olsun inşallah. Çünkü bu gözyaşlar, bu kadar hüzün, bu kadar mutsuzluk, bu kadar sıkıntının arkası sevinç bir gözyaşı, sevinçli bir haber. V ve Y ve A harfinden gelecek bir haber var. Ama çok laf var, ama çok söz var, çok dedikodu var etrafınızda. Etrafınızda sürekli laflar, sürekli sözler, böyle konuşanlar, boş konuşanlar, olur olmaz laflar kulağınıza gelmiş bir kısmı ama aman kim konuşursa konuşsun hiç umurumda değil diyorsun, umursamıyorsun ama bilinçaltını biraz etkileyebilir. Çünkü bir konuşma, bir laf, bir söz kulağına gelecek sevgili arkadaşım ama bu kişinin adında A ve K harfi var. Saçlar biraz yukarıda, biraz toplu, balık etli de olabilir. A, K, G, I harfinde ne kadar takmıyorum desen de bilinçaltını, bilinçaltını etkileyecek bir şey duyacaksın ve çok kızacaksın ve gerçekten bu bir bayanın haddini bildireceksin. Çünkü yeter diyeceksin, yani ben senin hiçbir özelinle ilgilenmiyorum. Sen neden sürekli benim özelimi merak ediyorsun? Sürekli neden benim arkamdan konuşuyorsun ki? Zaten e, son raddedesin. Patlama, sinir, öfke, stres, sıkıntı. Sen kendi e, kabuğunda böyle kendi yağında kavrulurken milletin böyle boş vaktinde lafı, sözü, dedikodusu hiç bitmiyor. Ama bu bayanın haddini bildireceksin. Dinleyen erkekse de bu kişinin haddini bildirecek. Çünkü kumral bir kişi olarak yansımış sevgili arkadaşım. Evet, bir ev belirlenmiş. Evin yanında da iki bir yol var ama ikisi de ayrı yerlerde. Yol ayrı. Çünkü biri uzak, biri yakın. Bir ev ve evin çatısı belirlenmiş. Tepesinde üç tane kuş var. Beklediğiniz haber var ama bu evle ilgili olabilir, maddiyatla ilgili olabilir. Ve bu e, gerçekten içinizde bir sıkıntı yaratmış ama bunu bitmesini istiyorsunuz. Rahata ermek istiyorsunuz. Belki satamıyorsunuz, belki alamıyorsunuz, belki de bir adım ileri gidemiyorsunuz. Şu an tam ortada kalmışsınız. Bu yollara da çıkmanız gerekiyor ama her şey bu gelecek habere bağlı ki bu haber de gelecek. Biraz pürüzler var. Biraz pürüzlerden fazla da nazar var. Yani çok ciddi nazar var sevgili arkadaşım. Aslında gerçekten bir on yıldır ortalama bu hanede böyle sıkıntılar, böyle bereketsizlikler, böyle talihsizlikler yaşanmış. Ciddi bir süreçten geçmişsiniz ama şu dönem çok zorlanmışsınız ki bununla ilgili de olumlu gelişmeler var ummadığınız anda.
Rahmet ve bereket kapınız açılıyor. Çünkü çok ferah, yollar ferah. Ummadığınız anda rahmet ve bereket kapınız açılıyor. Yüce Rabbim hayırlı bir sebep gönderecek. Çok bekledim diyorsun, çok sabrettim diyorsun ki çok haklısın. Ve bununla ilgili olumlu bir gelişme yaşayacaksın. Bu hanenin içerisinde yüzünüz gülecek. Böyle şöyle söylemek istiyorum. Büyük ihtimal bu anneniz olabilir ya da çok sevdiğiniz bir büyüğünüz de olabilir. Size oturmuş, ellerini açmış dua ediyor. Böyle beyaz tenli, böyle orta boylarda ellerini açmış size dua ediyor ve yürekten bir şey istiyor sizin için ki bu duası ve isteği ve niyeti kabul olacak. Ve sizin için istediği var, bir de kendi için istediği var. Hayali var, bir şeyi görmek ya da bir şeye kavuşmak ya da bir şeye gitmek istiyor ama o hanımefendinin de duası ve niyeti kabul olacak. Sadece şurada bir göstermek istiyorum. üç rakamı belirlenmiş ama çok ferah ve aydınlığa çıkacak. Dilerim tez vakitte olur sevgili arkadaşım. Evet, şöyle bir göstermek istiyorum. Bir kişi önünüzde eğilmiş. Bir yüzük var ama bu R, T, Ş, O harfinden dinleyen arkadaşım su grubu olma ihtimalini çok yoğun hissediyorum ama yükselenin ikizler, terazi, akrep su grubuna giriyor ama akrep de çıkıyor. Çok enteresan. Öyle bir çıktı dilimden. Ama gerçekten e, önünde bir kişi eğiliyor, sana bir teklif var. Elinde bir yüzük var. Resmen eğilmiş önünde. Bu teklifi alacaksın. Sen beklemiyorsun şu an. O kişiden böyle bir şey beklemiyorsun, ummuyorsun. Çünkü aranızda belki soğuk bir enerji var. Belki tartıştınız, şu an için küstünüz. Belki birbirinize kırgınsınız. Belki de daha önce yüzük takılmıştı, bir kenara koymuştunuz. Ama bu kişi gerçekten önünüzde eğiliyor ve bu yüzük için size şöyle bir tutmuş, teklif ediyor. <clears throat> Ve çok mutlu olacaksınız. Bu sizin için sürpriz bir gelişme olacak. Hiç beklemediğiniz, <clears throat> çok özür diliyorum, beklemediğiniz bir anda olacak. Şöyle bir yedi rakamı çıkmış ama dörde de benziyor. Bu rakam sizin şansınız olsun. yedi gün, yedi ay, yedi hafta da olabilir ama e, gerçekten yedi sizin için şanslı bir rakam olsun. Onun yanında da bir anahtar belirlenmiş. Bu kişinin maddi sıkıntısı varmış. Biraz da manevi sıkıntıları varmış. Değişken de bir ruh haline sahipmiş ama bunun adında Ü harfi de olabilir. Y ve T harfi de var. Bir de B harfi belirlenmiş. O, R, T, Ş, O harfi de sizi hissettim. Adınızda veya soyadınızda olabilir diye.
Bu harflerde sizin karşınızdaki kişide hissettiğimi ve gördüğümü söylüyorum. Çünkü arkanız bereketli ve bolluk olacak. Çünkü gerçekten bu kişinin size göstermediği bir yanı var. O yanı hep sıkıntılı, maddi sıkıntılı. Çünkü bu kişi lider, bu kişi gücü seven ama gücü eksilmesinden endişe ve kaygı duyan bir kişi. Birazcık değişiyor ruh hali, birazcık dengesizleşiyor ama bazen bir bakıyorsunuz ki sizin yüzünüzü güldürüyor, sizi çok da mutlu ediyor ama şu son dönem, yani <clears throat> ortalama bir ve beş ay içerisinde de olabilir. Biraz mutsuzluk, biraz soğuk bir enerji varmış ama bu yüzük sizin yüzünüzü çok güldürecek sevgili arkadaşım. <clears throat> İnşallah genel enerjinin hayrına olur. Sonradan da aklınızda bir şey varmış, onu yapmak üzere bir cami, bir türbe mi bilmiyorum. Belki de siz de gidebilirsiniz ama böyle de bir kılıç belirlenmiş. Kılıç inşallah hayırlıdır. Çünkü kılıç tüm sıkıntılardan kurtulmak ve feraha çıkmak olarak şu an hissederek söylüyorum. Ve bununla ilgili mutluluk, bununla ilgili sevinciniz olacak sevgili arkadaşım. Evet, şöyle bir tabağa da bakalım. <clears throat> Hatta şöyle göstererek akıtalım. Çünkü ben ön kameradan çekim yapıyorum. E, hızlı konuşuyorum ki e, süre ne kadar kısa olursa, ne kadar uzun olursa diyorlar ama ben e, ortasını tutturmaya çalışıyorum. Sevgili arkadaşım, bugün daha hassas, bak bugün daha hassas ve alıngan olabilirsin. Duygu ve düşüncelerini yansıtmakla ilgili, iletişimlerinle ilgili zorlanmalar yaşayabilirsin. Ama bu duygusal destek alamadığından ve hırçınlık, gerginlik yaratmış senden. Ve gerçekten öyle bir duruma gelmişsin ki duygusal desteğin yok, anlaşılmadığını düşünüyorsun, kafan karışık, biraz üzülüyor, biraz stres yapıyorsun. Ama iletişimlerinde, ama iş yerinde, ama hanende yanlış anlaşılma, bir tartışma, bir küslük, bir kırgınlık enerjisi olabilir. Ama partnerinle gerçekten bu istediğin, bu desteği alacaksın. Senin ruhunu aydınlatacak. Ondan güzel iki ayrı haber var sevgili arkadaşım. Çünkü artık o kadar kabarmış ki yüreğin, taştım taşacaksın, patladım patlayacaksın. Bazı kararlarım var. Bu kararlar netleştirmek istiyorsun. Bunlarla ilgili bir kısmını netleştirmişsin, bir kısmını daha netleştirememişsin. Ama partnerinle ilgili bazı düzelmeler yaşayacaksın ve şöyle de ondan istediğin ilgiyi ve sevgiyi alacaksın. Sadece çok nazara gelmişsiniz ama sende de çok negatif bir enerji var. Bunu da belirtmek isterim. İş ve özel hayatınızla ilgili.
Bir teklif alabilirsiniz. İş bekliyorsanız, özel hayatınızla ilgili bir şey bekliyorsanız, bakın e, yoğun hissettiğim burçları bana ısrarla sorduğunuz için hep söylüyorum. Yine aynısını söyleyeceğim. Ateş grupları ama Başak Burcu. Başak da çıkıyor şimdi. Ateş grubu burç olarak hissediyorum ama Başak'ı da ayrıca hissediyorum. Beklediğim bir teklif gelecek ama yükselenin hava grubu olarak hissediyorum. Ay burcunuzu da dinleyin lütfen. Güneş burcunuzu da dinleyin. Çünkü bir teklif alacaksın ve çok şaşıracaksın. Bu teklif finansal konuda olabilir. Ama gerçekten neyi bekliyorsan bu teklif sana hayırlısıyla geliyor. Şans ve fırsatla karşılaşacaksın. İki tane balığın var. İki ayrı yerden. İki balığın var ama iki de ayrı yerden de beklediğin haberin var. Bu fırsatla öncesi bir de beklediğin iki ayrı yerden haberin de geliyor sana. Çünkü gerçekten e, şu an bir iş yapıyorsan birden fazla da iş yapmak istiyorsun. Çünkü güç istiyorsun, kazanmak istiyorsun, başarı da istiyorsun. Ama dediğim gibi bu teklifi aldıktan sonra da bir yolun var ve bu yola çıkıyorsun. Bu yola gittiğinde de elinde böyle paketler var. Sanırım gittiğin yerdekilere hediye de götüreceksin. Seni orada bekleyen F, E, R ve S harfinde iki kişi var. Bunlar biri orta boylu, biraz biri diğerinden uzun gözüküyor ama diğeri bayan, saçlar buralara kadar, omuzlardan biraz aşağıda. Diğeri de böyle zayıf uzun boylu bir erkek, kumral ama sevgili arkadaşım. Evet, geçmişten bir haber gelebilir tam ortada. Şu an hayatına yeni birini aldın, geçmişi kapattım diyorsun, önüme bakıyorum diyorsun ama geçmişten de sana bir haber gelebilir. Geçmişteki kişiden bir mesaj, bir arama, bir haber alabilirsin. Kafan karışabilir biraz. Çünkü sen artık dönüm noktasına girmişsin. Kaderin çarkı senin etrafında ama bu geçmişten gelecek haber, e, H harfi, A harfi, bir de G harfi var. Ama bu soy isminde de olabilir ama şurada Z harfi de belirleniyor. A ve Z bak. Bu geçmişteki kişi su grubu, yükseleni ateş grubu. Çünkü sen bu kişiyi az çok tanıyorsun. Bu kişiye emek vermişsin ama bu kişi sana bir mesaj yoluyla, bir entrikayla, bir bahaneyle bir mesaj atacak. Çünkü seni çok gözlemlemiş ve sen şimdi hayatına yeni birini aldın ya da almak üzeresin. Şu an enerjileriniz o kişiyle çok güzel gidiyor. Ve hayatına yeni aldığın kişi gerçekten çok e, böyle neşeli, eğlenceli, cazibeli, konuşması, bilgeliği çok yüksek bir kişi. Ama bu geçmişten gelen mesaj senin kafanı çok karıştırır ama lütfen kendinin ve kendi kafanın karışmasına izin verme. Sen zaten zor bir vadire atlattın. Bununla ilgili e, ciddi bir kalbin yaralandı. Çok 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 e, Sadece reddedebilirsin diye düşünüyorum. Çünkü keskin bir karar almışsın ki yeni birini ya hayatına almak üzeresin ya da almışsın. Ama bu kişi pişman. Sen bu kişiyi merak ediyorsun. Pişman mı? Neden aradı? Şimdi neden yazdı? Neden geldi? İnan hiç merak etme. Çünkü gerçekten bu yeni tanıştığın ya da yeni hayatına alacağın kişi senin için çok daha şanslı ve bereketli olarak gözüküyor. Ama doğru kararı tabii ki kaderin kalemi senin elinde. Sen neye karar verirsen hakkında hayırlısı o olacak sevgili arkadaşım. Hanede kopukluk olan, hanede e, böyle eşler arası evladıyla bir küslük, bir kopukluk var, bir muhabbet eksikliği var olarak hissettim ki kimlerle enerjim tutuyorsa yazarsa sevinirim. Ama bununla ilgili bir de dış etkenden kaynaklı bir düşman, e, bunun üstesinden geleceksiniz. Çünkü yılan gibi olmuş, kuyruğu böyle kıvrılmış. Bu evle ilgili, yani hanenizle ilgili sizin bir planınızı bozmak isteyen, böyle göz dikip izleyen bir kişi. Ama siz bu kişiyi ya biliyorsunuz ya fark edeceksiniz ama bu yılanın başını ezeceksiniz sevgili arkadaşım. Ve sağlıkla ilgili sıkıntısı olan ve e, şu an ameliyat olmuş, istirahate çekilmiş ama ağrıları var ve yorgun ama sıkıntılısın. N harfi var, M ve P ve A harfi de var adında. E, tekrardan diyorsun ki e, iyi olabilecek miyim? Biraz evham ve kaygı oluşturmuş bu durum sende ki çok haklısın. Ama bununla ilgili sağlığına kavuşacaksın çünkü maneviyatın çok yüksek, çok dua ediyorsun. Seni biraz sıkıntıya sokmuş sevgili arkadaşım. Bir de mide ağrısı ve eklem ve kas ağrıları yaşayan arkadaşım, bu sinir ve stresten kaynaklı. Midene birazcık dikkat et, çok yükleniyorsun kendine ve uykularında e, aksaklıklar var. Ve gerçekten günlerin hep yorgun, hep mutsuz böyle bir enerjiyle geçiriyorsun. Ama bunlarla ilgili zaten sen arayış ve toparlanış içerisine geçiş yapıyorsun. Ee, bir ay doğmuş bu hanenin içerisine. Büyük ihtimal bu, nasıl diyeyim size, daha önce uzlaşılmamış, bir şey yarım kalmış, bir genç kızımızın nikahı yarım kalmış, tamamlanmamış olabilir. Çünkü dışarıdan bir kişinin sebebi bu. Ama bununla ilgili E, yüreğiniz çok kabarmış, aşırı daralmış, hani sıkılmışsınız, sinirlerinizi bozmuş ama Allah'ın izniyle buna bir kişi destek olacak ve bu destekten sonra da toparlanacaksınız. Bunlar bir araya gelecek, hayırlı bir kalabalık gözüküyor ama bu hayırlı kalabalığın içerisinde sivri dilli, böyle çok konuşan bir kişi hissediyorum. Bu çok konuşan bir kişinin haddini bildireceksiniz. Değişken bir ruh hali olan bir kişi, kurnaz bir kişi, hasetlik ve fesatlığı var. Hane içerisinde çocuklarla ilgili güzel haberler geliyor. Eğitim olabilir, kariyeri olabilir, bebek haberi olabilir. Daha önce fırsat gelmiş, daha önce tam böyle sevinci kursağında kalmış, adım atamamış ama üzüldüğü bir şey de olabilir ama bunu e, siz kendi hikayenize uyarak lütfen baz alın. Eşinden bir ciddi sıkıntı almış da olabilir ama konu her ne ise Bununla ilgili çok güzel haber var. Kocaman bir fok balığı çıkmış. Çok sevineceğiniz bir haber. Mucizeye kalbiniz açık olsun. Çünkü e, sizin gözyaşlarınız, dualarınızla aydınlanmak ve selamete ve feraha çıkmak var. Ve ciddi bir kaç yıl, hani böyle birkaç yıl diyorum ki birkaç ay olarak hissedemedim. Sıkıntı geçirmişsiniz ama bu devranın dönmesini ve size gelmesini bekliyorsunuz. Böyle de bir konunuz var ama iyi haberler alıyorsunuz ve dalgalı yorucu zamanları bitiriyorsunuz. Alım var, satım var, ferahlama var, aydınlanmalar var. Çok güzel gelişmeler var sevgili arkadaşım. Allah muradınızı tez vakitte versin inşallah. İş kurma veya kendi işiyle meşgul olan güzel bir fırsat geliyor. Tekrardan değerlendiriyorsun. Manevi olarak toparlanma, maddi olarak da yeni girişimler, başarılarım var. Düzenini kurmak istiyorsun. Başını alıp gitmek istiyorsun. Çok zorlanıyorsun ama bir niyetin, bir dileğin gerçekleşiyor. Bu başını alıp gitmekle kalmak arasındaki konuyla ilgili korkularım var ama bununla ilgili de aydınlanmalarım var sevgili arkadaşım. Şurada da göstermek istiyorum. Evraklara, imzalara, belgelere imza atarken Y, Ş, O, G harfi var. Lütfen dikkat edin. Ee, bu iki üç kişi gideceksiniz. İmza atarken çok dikkatli olun. Dalgın olabilirsiniz. Size en güzeline emanet ediyorum. Yansıyanları ve hislerime yansıyanları olumlu olumsuz aktardım. Mucizeler sizinle olsun. Genel enerjiye seslendim. Bu kahve falı inşallah sizlere müjdeyi, inşallah huzuru temsil eder. Bir nebze olsun. Sizlere bugün iyi gelir. Allah'a emanet olun. Kendinize çok iyi bakın. Ben yorumcu Firuze.